Türkiye'yi yasa boğan deprem sürecinden geçmekteyiz. 10 ilimizde deprem olmuştur ve bunlar için Gönül Damlası Derneği olarak kıyafetlerimizi, bebek mamalarımızı, bebek bezi gibi ürünleri alıp Hatay'a yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, burada birinci depomuz. Arkadaşlar, kolileri getirin. Bebek maması özellikle. Burada bundan depomuza kıyafetlerimizi koyuyoruz. Özellikle rica ederim, sıfır kıyafetler getirirseniz çok güzel olur. Eğer sıfır kıyafet getirme imkanınız yoksa bebek maması, kuru gıda, bakliyat, ton balığı gibi ürünlerle bizi destekleyebilirsiniz. Perşembe günü tırımız Hatay'a yola çıkacaktır. Gönül Damlası Derneği olarak kazazedelerimizin hepsine Allah'tan şifa, rahmet diliyorum. İyi günler.